Cinu! Cinu! Hadi uyan Cinu! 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 Ne oldu sana böyle, uyan! Cinu! Cinu uyan hadi. Ben geldim Cinu. Uyan hadi. Hadi Cinu, sana bir şey olmayacak Cinu. Cinu uyan lütfen.
Aha. Yani demek cin buradaydı. Ve onun bir arkadaşı onu buradan sürükledi. <laughs> Ha, lambanın cini. Saklambaç oynamayı çok seviyorsun değil mi? Pekala. Oynayalım. Seni ve yanındaki arkadaşını ebelemeye geliyorum. Duydun mu?
Cinu!
<laughs>
Aman Allah'ım, bu yüzük cininin sesi ise savaşmaya hazır olsam çok iyi olur. Ha. Ha. Cinu! Cinu, Cinu hadi uyan.
Ben elmas yüzüğün içinde çok kötü bir kralım. Gidin. Yolunuza çıkan ne varsa hepsini yok edin, tamam mı? Gidin. Lamba cini. Şimdi seni yakalamak için geliyorum. <laughs>
Cinu uyan hadi. Yüzük cini her an gelebilir. Uyan Cinu.
Bu hiç adil değil. Biz iki, siz üç kişisiniz. Bu haksızlık değil mi yani? Söyleyin bana, hadi söyleyin. Ucuz atlattım. Hop, bunu da. Oo. Oo. Ve bunu da. Çaresiz bir adam şişman kardeşini sürüklüyor ve siz de yardım etmek yerine saldırıyorsunuz ona. Hem de utanmadan. Biraz oturup konuşsak mı acaba? Ha?
Sahip, neredeyim ben?
Cinu! Cinu, hadi uyan. Cinu! Cinu uyansana. Hadi uyan. Uyan artık. Ha, beni böyle dinlemeyecek. Bunun tek yolu var. Cinu, annem hurma tatlısı ve biryani hazırladı. Hurma tatlısı, hmm, biryani.
Ama istemediğini söyledim.
Ha? Ne?
Evet.
Ee, neden?
Çünkü sen her zaman durmadan yemek düşünüyorsun. O adam her an buraya gelebilir. Üstelik çok kızgın.
Ha, kötü ruh mu? Nerede? Ha, ha, o buraya mı geliyor? Ee, sahip lütfen beni kurtar. Yoksa o kötü ruh beni yakalayacak ve sonra dans etmemi söyleyecek. Ben dans edemem sahip. Lütfen beni kurtar. Beni kurtar sahip. Lütfen kurtar. Lütfen kurtar beni.
Tamam Cinu, önüme geç. Cinu ne saçmalıyorsun sen? Cinu, şimdi sihrinle beni hemen eve götür.
Ev mi?
Başka çaremiz yok Cinu. Hemen beni eve götür.
Ev.
İşte şimdi çok sinirlendim. Lambanın cini burada bir yerde. Ve o cini kaçmadan önce sahibime vermek için yakalamalıyım. Senin için geliyorum cin.
Cinu sen beni dinliyor musun? Sakın endişelenme. Sen bu dünyanın en güçlü cinisin. Anladın mı beni? Şimdi sihrinle beni hemen eve götür.
Sahip, biz eve sihirli halının üzerinde gidebiliriz.
Cinu, bunu hiçbir şekilde yapamayız. Eğer uçtuğumuzu görürse bizi hemen takip eder. <sighs> Cinu, bir şeyler yap. Hadi sihrini kullan. O buraya gelirse başımız belaya girer.
Lambanın cini, neredesin?
Cinu, düşünmenin zamanı değil. Bir şey yap. Hayatımız söz konusu.
Sahip, benim şu an gücüm yok. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Ha, aman Allah'ım. Cinu, annemizi düşün olur mu?
Evet. Ha.
O evde bizi bekliyor. Şu an bizi arıyor. Eğer bize bir şey olursa annem biz olmadan nasıl yaşayacak? Onun için, onun için bir şey yap Cinu.
Anne.
Cinu, annem evde ve bizi bekliyor.
Anne.
Cinu, bana söylemeden asla bir yere gitme. Bir anne her şeyi kaldırabilir. Ama çocuklarından ayrılmayı asla kaldıramaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.